Biz Gederli'den geldik. Sana kurban eti getirdiydik de.
Sen mi getirdin kurban etini?
Yok, beraber getirdik.
Geri götürün o zaman. Oyalamayın beni. Benim çok işim var, çok işim var benim. Tuttum seni. Attım içeri.
Biz getirmedik. Bu etler bizden değil.
Kimden o vakit?
Kimin adıyla kesildiyse ondan. Biz aracıyız sadece.
Kimin adıyla kesildi peki?
Güneşin sahibi kimse onun adıyla.
Kimdir güneşin sahibi?
Yıldızların ve ayın, yeryüzünün, gökyüzünün ve onların arasındakilerin, gözünle gördüğün, görmediğin, aklın yettiği, yetmediği, en küçük zerrelerden en büyük kürelere kadar hepsinin yaradanı da odur, sahibi de. Biz nasıl ki bu tenin, bu canın emanetçileriysek, bunların da emanetçileriyik.
Bilen var, bilmeyen var.
Eyvallah.
İkisinin arasında koca bir dağ var. Hadi koş şöyle de oyalama benim. Benim çok işim var. Tuttum seni.
Kabul etti yani ha?
Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri.
Muhterem, gene sana arada böyle yiyecek getirsek kabul eder misin?
Sen kimden getirdiğini biliyorsun. İnsanlar bilmiyorlar. Ne kendilerini biliyorlar, ne onu biliyorlar. Mahlukken malikmiş gibi yapıyorlar. Anca beni oyalıyorlar. Tutmayın beni. Çok işim var benim.